Evet, RTHLS ile bir sonraki karşılaştırma sınıflandırma videomuzda da sizlerleyiz. Bugün başlıkta da göründüğü gibi artık bir sonraki videoda avcı erlerini sınıflandıracağız. Şimdi avcı erler için konuşmak gerekirse öncelikle bir ön konuşmamızı yapalım. Her karşılaştırma listeleme videomuzda olduğu gibi. Daha önceki el gücü ve el gücü piyadesi ve el gücü süvarisi sınıflandırmalarında asıl kriterler, sınıflandırdığımız asıl kriterler temel olarak işte darbe puanları, işte ne kadar tanklayabiliyor, elbette hasarları da, verdikleri hasar da işin içindeydi. Özellikle mesela el gücü süvarilerinde hız önemliydi. İşte el gücü piyadelerinde kapladığı popülasyon, tabi burada da önemli olacak yine bu videoda da. Ancak avcı erleri, yani avcı eri sınıfı birimler, okçular ve avcı erleri için konuşmak gerekirse burada iş biraz değişecek. Neden değişecek? Artık darbe puanının değil de bir avcı eri için daha çok bonuslarının ve saldırı gücünün, menzilinin önemli olduğunu göreceğiz. Şimdi neden? Bir avcı yerini bastığınızda, avcı yeri kullanmak istediğinizde genellikle tanklasın diye kullanmazsınız. Zaten bir el gücü süvarisini diyelim ki bastınız ve gönderdiniz. O tanklarken arkada asıl hasarı verecek olan, yani hasar versin diye düşmanı yok etmek için kullandığınız birimlerdir avcı erleri. Bu yüzden bunları daha çok darbe puanına göre değil de işte menzil olsun, saldırı gücü olsun ve bonusları olsun. Neye kaç bonusu var ona göre değerlendireceğiz. Zaten darbe puanına göre değerlendirecek olsaydık birçoğu birbirine yakın durumda olurdu. Hepsi B'de olabilirdi. Neden? En fazla canı olan avcı yerinin maksimum 340 civarı iken en düşük darbe puanı olan avcı yerinde 180 civarı, yani maksimum 200 bile fark etmiyor aralarındaki darbe puanı farkı. En gelişmiş halleri için. Yine diğer videolarda olduğu gibi üstünden geçmek istediğim bir şey daha var. Bu sınıflandırma maliyetlerine göre değil, aynı zamanda bu sınıflandırma herhangi bir şekilde buff aldıkları takdirde, mesela Japon'un daimyoları veya Lakota'nın tepeleri ya da İspanya'nın misyonerleri gibi özel ülkelere ait bazı bufflar olmadan, ama tabii Lakota'nın halk meydanını işin içine koyabiliriz çünkü sürekli olarak kullanılan bir şey. Siz de sıkmadan başlayalım avcı yerleri sınıflandırmasına. Şimdi en alttan her zamanki gibi bir başlayacak olursak en alt sınıf nasıl olur?
Bir kere ilk koyacağım Strelet. Şimdi Strelet en kötü avcı eri desem yalan olmaz. Çünkü Strelet zaten Rus ordusu zayıf bir ordu. Rus ve Çin orduları bilirsiniz kalabalıktan daha çok istifade eden türden ordular. Ve Streletlerin en iyi, yani bütün kartları alındığı takdirde dahi fazla bir vuruş güçleri yok. 16 kadar menzilleri, 23 kadar da vuruş değerleri var. Verdikleri hasar var. Menzilleri çok kısa olduğu için yaklaşmak durumundalar. Bu yüzden alan hasarı vuran, zaten alan hasarı vuran el gücü süvarileri her türlü diğer avcı erlerini de kesiyor ama Strelet'i daha da iyi kesiyor. Daha çok dediğim gibi en altta olmasının temel sebebi darbe puanı değil de verdiği hasar. Çünkü 23 gibi değer diğer avcı erlerine göre düşük bir değer. Yine aynı kefeye neyi koyarım? Farklı bir sebeple koyacağım Shinobi no Mono. Şimdi neden Shinobi'ler burada? Shinobi no Mono genel olarak Japon tarafından kullanılabilen paralı asker yerine geçiyor ve bu yüzden hiçbir tür bonusu mevcut değil. Hiçbir şekilde bonus yok. Elbette diğer bazı paralı askerlerin bonusları var. Mesela Jager'in var. Ama Shinobi'lerin hiçbir şekilde bonusları yok. Aslında kötü vurmuyor. Shinobi'ler yaklaşık 44, 43, 44 hatta daha da yükseltilebilir şey varsa, buff'ları da varsa Japon'un diğer bazı buff'ları. 50'yi tam bulmuyor ama yüksek vurduğu doğru, ancak hiçbir şekilde ne menzilli süvariye, şimdi bir avcı yere neyin antisidir? Menzilli süvarinin ve ağır piyadenin antisidir. Bunlar yani Shinobi no Mono'lar ne menzilli süvariye ne de ağır piyadeye bonus vuruyor. Hiçbir şekilde bir bonusları yok. Evet, gizlilik eylemini gerçekleştirebiliyorlar ve diğer avcı erlerine göre darbe puanı olarak biraz daha ileri. Hatta iki popülasyonluk Jagerleri saymazsak en iyi darbe puanı Shinobi'lerde ama bir avcı yerini dediğim gibi bir avcı yeri için önemli olan şey kesinlikle darbe puanı değildir. Saldırı gücüdür ve saldırı gücünden biraz problem yaşadığı için Shinobi'ler maalesef en alt katmanda bulunuyor. Yine bu listeye gelecek olan diğerleri başka ne gelebilir? Haduniş ve Lakota'nın okçuları gelebilir.
Neden bunlar gelir? Şimdi birinci sebep şu. Aslında bunlar çok çok da kötü birimler değil. Rush'ta tercih edilebilir birimler. Ancak neden buradalar? Bu ırkların Haudenosaunee ve Lakota'nın kendilerine ait birazdan da göreceğimiz tüfekli avcı yerleri de mevcut. Ve onlar varken bunları kullanmak mantıklı değil bu yüzden. Mesela bir NR40 oyununda bu birimlerin kullanıldığını neredeyse hiç görmezsiniz. Neden? Çünkü pek tercih edilmez. Haklı bir sebeple. Mesela bir Aenna'nın 27 vuruş gücü ve 18 menzili var. Çok iyi bir değer değil. Aynı şekilde bir Cetan yaylısının 30 vuruşu ve 16 menzili var. Yani menzilleri bayağı düşük. Menzil de çok önemli bir şey. Zaten menzil sayesinde çok çok daha yukarılarda olan avcı yerleri göreceksiniz birazdan. Buraya aynı zamanda en alta başka ne gelebilir? Ne gelebilir? Aztek'in Otontin sapancısı gelebilir. Çünkü değerleri biraz yine düşük bir, saldırı gücü düşük bir avcı yeri tipi. Yani 16 vuruyor, 18 menzili var. 16 elbette bufflarıyla, Aztek'in bufflarıyla geliştirilebiliyor. Ancak çok çok fazla değil. Avcı yeri yerine geçiyor ve yani kullanılıyor mu? Kullanılıyor ama çok böyle kullanışlı bir avcı yeri olduğu söylenemez. Otontin sapancılarının. En alt katman, en kötü diyebileceğimiz tip az çok bu şekilde. Şimdi bunun bir üstüne, yani C sınıfına gelebilecek avcı yerlerine gelirsek, bir kere standart bazı avcı yerleri, standart avcı yeri tipleri Hollanda, Fransa, Almanya ve İspanya'nın avcı yerleri bu sınıftadır. Bunlar hepsi geneli 33 civarı, 33 ila 36 arasında, 36 arasında değişen, Hollanda'nın avcı yeri biraz daha yüksek aslında. 20 menzili olan standart avcı yerleridir. Mesela Fransa'nınki Voltigeur diye geçiyor. Kutsal Roma Cermen'inki, yani Almanya'nınki iğne tüfekli diye geçiyor oyun içerisinde. Ama bunlar birbirinden öyle çok çok fazla ayrılan, yani istatistik olarak mesela en iyisi, en kötüsü İspanya'nınki. Neden? Çünkü İspanya'nın misyonerleri bulunduğu için, misyonerler gerisinde yokken, arkasında değilken en kötüsü İspanya diyebilirim bunların arasında. Ama o bile fark ettiği, yani 32, birisi Hollanda'nınki 36 vuruyor, o 32 vuruyor. Yani farklı klasmanlarda bonusları, işte hız olsun pek farklı değil. Darbe puanları olsun birbirine yakın. Çok mesela Fransız Voltigör'ü 300 darbe puanına sahip kartlarıyla birlikte İspanya'nınki 252.
Yani öyle birbirinden fazla ayrıldıkları noktalar yok. Bu yüzden genel olarak standart avcı eri tipleri bu klasmanda. Buraya başka ne gelebilir? Onlarla eşdeğer tutulabilecek, eşdeğer değil de onların klasmanı tutabilecek. Tüfekli vakina gelebilir. Tepeler arkasında değilken 36 kadar bir vuruşu var. 18 menzili var. Darbe puanının düşük olmasını pek önemsemiyorum. Çünkü önemli olan vuruş değeri olarak düşünüyorum. Aynen. Tüfekli vakina burada olabilir. Tepeleri zaten sayarsam onun en üstte olması lazım ama tepeleri saymıyoruz şu anda. İçin içine katmıyoruz. Yine Çin'in arkebüz ustası. Belki de burada olmayı hak ediyor diyebiliriz. Çünkü 32 vuruş değeri var. 20 kadar da menzili var. Bonusları da diğer. Zaten bu tip avcı erlerinin bonusları birbirinden çok çok fazla fark etmiyor. Birisinin 2.5'sa birisinin 3. Darbe puanı yine hesaba katmadan konuşuyorum. Resist değerleri de aslında önemli. Yani birçoğunun 0.30 veya 0.20 resist değerleri var. Birçok avcı yerinin neredeyse avcı yerlerin %80'inin diyeyim. Hatta %90'ının resist değeri %30'dur. Yani menzilli saldırıya karşı %30 dirençli anlamına geliyor bu. C sınıfı, sanırım C sınıfı için söyleyebileceklerimiz bu kadar. Yani diğerlerini C sınıfında görmüyorum ben. Şimdi gelelim orta kısmı, katmana. Orta kısma geldiğimizde, orta katmana geldiğimizde işin rengi biraz daha değişiyor. Farklı tipten özellikleri olan bazı avcı erleri. Yani artık normalin üstünde diyebiliriz. Normalden biraz daha iyi avcı erleri diyebiliriz şu an koyacaklarıma. Buraya ilk gelebilecek olan orman yaylısı. Çünkü orman yaylısı bir kere diğer bütün avcı erlerinden ayrıldığı bir nokta var ki 32 vuruş değeri ve 19 menzili var ama onu C'den B'ye taşıyan şey kürar saldırısı. Kürare olduğu için arkasına zehir bırakıyor ve kaçan düşman birimleri hasar almaya devam ediyor. Bu çok önemli bir şey. İnka'nın avcı erleri özellikle kartı kürar kartı da alındığı zaman cidden kullanışlı, cidden iyi. Buraya aynı klasmana başka ne gelebilir? Gurkalar. Gurkalar normal avcı erlerinden biraz daha iyi diyebiliriz. Gurka için 34 vuruyor ve menzili biraz daha uzun. 21 menzili var. Daha kullanışlı buluyorum menzilinden dolayı Gurka'yı. Hatta kaşif ve köylülere bile bonus veren bir durumu var. Normal menzilli süvari ve düz süvari dışında. 3x zaten piyadeye vurması, 2x menzilli süvariye vurması dışında.
Kuşatma saldırılarını hiçbir avcı yerinin kuşatma saldırısını kale almıyorum. Çünkü bir avcı yeri dediğim gibi hiç kimse avcı yerini kuşatma saldırısı yapmak için kullanmaz. Kışla yıkmak için yani basmaz diyeyim. O sırada belki savaş esnasında elinizde sadece avcı yeri vardır ve karşınızdaki bir kışlayı almak istersiniz. O sırada belki kullanırsınız ama dur şurada kışla yıkayım diye sıfırdan avcı yeri basmazsınız kendi kışlanızdan. Bu çok anlamsız bir hareket olur. Yine burada aynı klasmanda normalden bir tık daha iyi ne olabilir? Amerikan Sharpshooter'ı yine bayrağın ve generalin etkisi olmadan konuşuyorum. Sharpshooter'lar son gelen avcı yeri oyuna 32 ve 23 menzilleri var. O yüzden normalden daha iyiler. Menzili gayet iyi. Saldırı değerleri yükseltilebilir. Yine normal avcı erlerinin yanı sıra daha iyi bir saldırı değerine ulaşabilir. Bayrağın ve generalin yanındayken. Ama tabii dediğim gibi bunu saymıyoruz. Çünkü onu da sayarsak bir tık daha üstü olması lazım. Ama şu anda o bufflar olmadan konuşuyorum. Son olarak buraya başka ne gelebilir? Yager de buraya gelebilir. Şimdi Yagerler, diyeceksiniz ki Yager aslında çok çok iyi bir avcı yeri. Neden daha yukarıda değil? Daha yukarıda olmayı hak etmiyor mu? Şundan dolayı hak etmiyor. Onu daha yukarıda olmaktan alıkoyan iki popülasyona çıkması. Yani aslında bir altta bile olabilirdi. Niçin? Şimdi iki Fransız veya iki tane Alman avcı yeri, iğne tüfeklisi mesela Alman'ın, bir Yager'den daha iyi denebilir. Bundan dolayı kapladığı popülasyon sebebiyle bu durumda. O yüzden Yager'i de buraya alıyoruz. Orta sınıf sanırım tamam diye düşünüyorum şu anlık. Evet. Şimdi gelelim A sınıfına. A sınıfı avcı erleri artık normalden de bir tık iyi. Yani ortadan da gerçekten farkını gösteren avcı erleri var. Burada ilk konuşmak istediğim, hakkında konuşmak istediğim Chukonu'lardır. Chukonu neden burada? Aslında alışılagelmedik bir şekilde bir Çin birimi A sınıfında. Neden Çin birimi A sınıfında olması, bu birimin A sınıfında olması daha alışılagelmedik bir durum? Şundan dolayı sevgili arkadaşlar, Çin'in genellikle ucuz ve değersiz, yani aynı Rus gibi ucuz ve değersiz birimleri mevcut olduğu için genellikle kalitesiz birimlere sahiptir ve bu tür sınıflandırmalarda daha önceki videolarda da görmüşsünüzdür. Pek yukarıda pek bir birimi bulunmaz öyle A sınıfında. Ama Chukonu tam tersine gerçekten iyi bir birim çünkü 13 çarpı 3'ten 39 vuruyor karşısına. Cidden iyi bir değer.
Menzil olarak 16 menzil, çok uzun bir menzili yok. Ancak bonusları biraz daha iyi. 3x menzilli süvariye vuruyor. Darbe puanı olarak da kötü bir avcı eri değil. Elle saldırısını elbette saymıyorum ama vuruş gücü diğer avcı erlerine, yani B sınıfında veya C sınıfında olan avcı erlerine göre daha yüksek vuruyor. Cidden kullanışlı bir avcı eri Çukonular. Ben biraz daha iyi durumda görüyorum Çukonuların durumunu diğer avcı yerlerine kıyasla. Yine aynı sınıfa gelebilecek bir diğer avcı yeri ne olabilir? Orman bekçileri. Haduniş'in orman bekçileri. Şimdi gelelim ilk etapta Aenna ve Lakota'nın Cetan Yaylası'nın pek kullanılmadığını söylemiştik. Neden? Tüfekli Vakina ve orman bekçileri mevcut olduğu için oyunda. Şimdi orman bekçisi dediğimiz birim 36 kadar bir vuruş gücüne ve aynı zamanda da 22 menzile sahip. Yani bu onu diğer avcı ellerinden bir tık daha öne taşıyor. Mesela bir klasman alt olan, bakın dediğim gibi videonun başında da söylediğim gibi birbirlerinden çok keskin çizgilerle, çok çok büyük istatistik farklarıyla ayrılmıyorlar bunlar. Mesela bir alt katmanda olan İmparatorluk keskin nişancısı, yani Sharpshooter dediğimiz Amerika'nın 32 vuruş gücü ve 23 menzile sahipken bu da 36 vuruş gücü ve 22 menzile sahip. Yani bir menzil daha düşük ama 4 vuruş daha fazla. Yani bu ikisinin şuradaki B sınıfındaki Sharpshooter'la A sınıfındaki orman bekçisi, yani Forest Prowler dediğimiz birim arasındaki fark bu kadar. Dediğim gibi bu sınıflandırma videosundan şu dersi almamalısınız. Aa, demek ki Haduniş'in ben avcı eri kullanmayı çok seviyorum. Haduniş'in de avcı eri işte Amerika'nınkinden daha iyiymiş. Neyse Amerika'yı boş ver, ben Haduniş oynayayım, onun avcı eri daha iyiymiş. Hayır, bu şekilde düşünmemelisiniz çünkü Amerika'nın Sharpshooter'ının da savaş esnasında bir orman bekçisinden fazla aşağı kalır bir yanı yok aslında. Veya bir Gurka'nın Forest Prowler'dan dediğim gibi çok aşağı kalır bir yanı yok. Dediğim gibi. Yine aynı klasmana gelebilecek olan bir diğer okçu birimi ne olabilir? Yumi okçusu. Şimdi Yumi okçusunun buff'ları olmadan bile, arkasında bir Daimyo olmadan veya Golden Pavilion darbe puanı veya menzil ya da saldırı buff'ı olmadan bile 41 kadar vuruşu var ve 20 menzili var. Bu işte biraz ayrılıyor. Şimdi 32 vuran Sharpshooter'la veya adını siz söyleyin, Gurkalarla Gurkalarla 41 vuran Yumi okçusu arasında bir fark var. Yani savaşta daha hızlı karşıyı erittiğinizi göreceksiniz bu birimler sayesinde. Mesela Gurka vuruyor 34. Yumi okçusu daimyolar olmadığı takdirde bile, ki daimyolar olduğunda bu 43'e 45'e kadar, hatta 47'ye kadar yanlış hatırlamıyorsam çıkıyor bu değer. Olmadığı takdirde bile yani vuruş gücü fark ediyor ve bonusları mevcut olduğu için şimdi diyeceksiniz ki bu avcıların hepsi birbirinden yani böyle bir 3-5 saldırı kadar fark ediyor. Bu niçin bu kadar önemli olsun, sınıflandırmaya gerek duyulsun bunları? Hayır, şu noktada fark ediyorlar birbirlerinden. Hepsinin birçoğunun, örnek veriyorum, 3x menzilli süvariye vurduğunu düşünelim. Şimdi 41'i 3 ile çarpmamla 32'yi 3 ile çarpmam arasında fark var. Matematiksel bir fark var. 41 çarpı 3 123 ederken 32 çarpı 3 96 eder. 123 vurmasıyla 96 vurması arasında fark var. Bu yüzden işte o aradaki değer farkı önemli. Bonusları da hesaba kattığınız takdirde ortaya böyle bir tablo çıkmaktadır. Şimdi Yumi okçusundan sonra bir sonraki artık A sınıfını kapatacak olan avcı eri tarzımız uzun yaylıdır. İngiliz uzun yaylısı. Hatta belki S sınıfını da hak edebilen bir avcı eri tipi. Bu avcı yerinin olayı tamamen aslında menzilinde saklı. En uzun menzilli avcı yeri İngiliz uzun yaylısıdır arkadaşlar. Çok uzun, yani 26 kadar bir menzili var. Cidden çok uzağa vuruyor. Bununla eğer karşınızda İspanya varsa misyoner kesmek mümkün olabilir. Veya Japonya varsa 50, yani çok fazla avcı yerini hedeflemeniz gerekir ama bir oranın arkasındaki daimyo'yu hedeflemeniz mümkün olabilir. Cidden çok uzağa vuruyorlar. Ancak neden S sınıfında değil de buna rağmen A sınıfındalar? Bir de 34 gibi güzel bir değeri olduğu halde. Şundan dolayı, bu bir okçu birimi olduğu için arkadaşlar, oku germesi ve ateş etme animasyonunu uygulaması, yani atış hızı dediğimiz şey biraz daha yavaş oluyor. Yani oku gerdim attım derken arada zaman geçiyor. Normal bir avcı yeri, mesela Alman'ın avcı yeri 2 kere 1,5 kere sıkana kadar, yani şöyle söyleyeyim, 3 kere ateş edene kadar uzun yaylı 2 kere ateş ediyor. Ama neden yine de buna rağmen A sınıfında, o zaman B'ye düşürmemiz lazım bu kadar geç ateş ediyorsa madem diyeceksiniz. Hayır, neden? Çünkü menzilinden dolayı siz birçok strateji uygulayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, duvarlarınızın arkasından uzak menzilli saldırı yapıp iyi bir savunma yapabilirsiniz. Duvar arkası savunma yapabilirsiniz. Çünkü uzağa vuruyorlar.
Bundan dolayı uzun yaylı ikisinin ortasında yine A sınıfını hak eden bir avcı eri birimi. Evet, geldik son tier'ımıza, son seviyemize. Orada da geriye kalanlar Caçador ve Obüs silahı Osmanlı'nın. Şimdi Caçador genellikle, yani ikisinin hangisinin en iyi avcı eri olduğu tartışılır. Şunu bir kere söyleyeyim. Obüs silahı, Osmanlı'nın obüs silahı topçu birimi yerine geçen bir birim aslında. Yani topçu sınıfına dahil. Ancak neden yine de avcı erleriyle kıyaslıyorum onu? Çünkü Osmanlı avcı eri basacağı zaman, yani dese ki birisi o madem topçu, Osmanlı'nın avcı yeri nedir? Avcı yeri yok Osmanlı'nın. Zaten avcı yeri yerine kullanılan asıl birim obüs silahıdır. Avcı yeri yerine geçen, nasıl ki bombacı birimler avcı yeri yerine geçiyorsa, tabii onlar bombacı birimler bu sınıflandırmada yok şu an. Onlar biraz daha farklı türden birim. Onlar kuşatma saldırısı işin içine girdiği için bu sınıflandırmaya dahil etmek çok zor onları. Kullanış amaçları çünkü farklı onların. Sanki avcı erlerinden biraz ayrılıp kendi klasmanlarına sahip gibiler. Ama obüs silahı pek öyle değil. Yani kuşatması için kullanılacaktır. Aslında 34 gibi bir kuşatması var. Diğer birçok avcı elinden çok daha iyi. Gemilere de çok iyi vuruyor hatta. Ama kuşatması için değil de asıl ağır piyadeye veya menzilli süvariye vurması için basılan bir birim olduğu için bu sınıflandırmaya dahil. Bir kere darbe puanını konuşalım. Biraz daha yüksek. Yine de darbe puanına göre sınıflandırmıyorum. Yine de A sınıfında olmasının asıl sebebi 20 menzilli ve 92 vuruşa sahip olması. Şunu gözden geçirelim. Bir kere bir obüs silahı iki popülasyon. Bir obüs silahı iki popülasyon ancak amma ve lakin bunu ikiye böldüğünüzde bile, vuruş güçlerini ikiye böldüğünüzde bile, yani 92 değil de bir obüs silahının 47 vurduğunu düşünürsek yine de onun kadar vuran bir avcı yeri yok. Ona en yakını 40 civarı, yani Yumi okçusu, o da 43-40, yine 43 civarı vuruyor. Aslında Yumi okçusu da bir tek Yumi okçusu biraz ona yaklaşabiliyor ve Caçador yaklaşabiliyor vuruş gücü olarak. Cidden çok çok güçlüler. Yani çok çok güçlü oldukları sebebiyle ağır piyadeye değil, sadece ağır piyadeye değil, karşılarındaki normal avcı yeri birimlerini de kesebiliyorlar. Mesela bir obüsla iki Caçador'u kesebilir tek başına. Topçu sınıfı birim olduğu için karşısındaki diğer avcı yerleri ona bonuslu vurmuyor.
Şöyle bir şey, diyelim ki karşınızda bir silahşör avcı yeri kombosu var. Örnek veriyorum, bir Fransa var karşınızda ve hem avcı yeri hem de silahşör, yani musketeer basmış ve bunu kombolamış. İnanın sadece obüs silahı basarak ikisini de kesebiliyorsunuz. Çünkü siz karşıdaki avcı yerlerinde de çok iyi vuruyorsunuz. Kendi obüs silahlarınızla. İki popülasyon kaplıyor, doğru. Ancak kalabalık etkisiyle biraz üstesinden gelinebilir veya işte süvari ile üstesinden gelinebilir obüs silahlarının. Cidden çok güçlüler. Obüs silahları bu şekilde. Kasador'a gelince en iyi avcı yeri, işte ikisinden birisi için en iyi avcı yeri denebilir. Yani tartışılıyor. Hala tartışılan bir durum. Mesela ben kendi klan arkadaşlarımla tartıştığım zaman bu konuyu, obüs mü daha iyi, Kasador mu daha iyi bir avcı yeri sınıfı birimidir diye tartıştığımız zaman karar vermek cidden zor. Çünkü Kasadorlar da tamam, obüsü iki tane Kasador bir obüsü ancak kesiyor ama şimdi bir avcı yerini karşı taraftaki avcı yeri tarzı birimi kessin diye göndermiyorsunuz. Dediğim gibi menzilli süvari veya ağır piyade kessin diye gönderiyorsunuz ve Kasadorların 40 vuruşu var. 40 kadar vuruşları var. Bonusları da çok iyi. Aslında Yumi okçuları da, ya bilmiyorum, Yumi okçusunu da aslında düşününce şöyle bir bu istatistikleri şöyle bir hatırlayınca Yumi okçusu da belki burada olabilir diye düşünüyorum. Çünkü Yumi okçusunun da 41 kadar vuruşu var. Şimdi bonusları ele alacak olursak Yumi okçusu 1.5x piyadeye, 2x menzilli süvariye ve 0.75x de süvariye vuruyor. Buna karşın Kasador 40 vuruşa, 3x piyadeye, 2x menzilli süvariye ve 0.75 yine süvariye vuruyor. Ama nerede fark ediyorlar? Birbirlerinden fark ettikleri nokta nedir? Şundan dolayı Yumi okçusu yine de bence A sınıfında kalıyor. Yumi okçusunun piyadeye olan bonusu 1.50 iken, 1.50x iken Kasador'unki 3x. Bu yüzden fark ediyor Kasadorlar. Ciddi anlamda bonusları da yüksek olduğu için piyadeye çok daha iyi vuruyor. İki katını vuruyor yani Yumi'nin vurduğunun. Bu yüzden Kasadorlar cidden iyi. Evet, genel olarak bu sınıflandırma bu şekilde arkadaşlar. Yorumlarda eğer katılmadığınız bir durum varsa belirtebilirsiniz yine aynı şekilde. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.